Mesela burada bir yerde çan var. Ben o çanı da çok aradım. Bu taraftakini direkt açabiliyoruz. Daha fazla iksir taşıyamazsınız dedi. Geldim, hoş geldin. Şimdi normalde böyle yayın açmıyorum. Nedenini söyleyeyim. Aynı anda ee, hem YouTube'dan hem de buradan yayın açtığım zaman
Professor Ronen tends to go on a bit. We sometimes have to remind him.
Some of us don't necessarily want him to get back for the lesson.
buranın mesajlarını kontrol edemiyorum. Pencereyi öyle ayarlamadığım için.
Off on another adventure, are we?
And then the werewolves joined the goblins in the uprising.
Yani mecbur kalmadıkça böyle ayarlamam.
Where were you in the Goblin Rebellion of seventeen fifty-two?
üç demiş. Bu sıfır ediyor. Bu bir ediyor. Bu iki ediyor.
The Minister for Magic was Albert Boot.
iki olanı bir de vurmasaydım iyiydi.
Oh, what fun! I won't say my goodbyes.
Tek soru işareti olanı bundan yapacakmışım.
I shall cheer for the boy who says you're telling
I'm not telling
Tek soru
lies.
lies, Peeves.
işareti olan
Don't do that.
It was Albert
ha,
That's not
Boot.
buradaymış. Gözümün önündekini görmedim.
No, it wasn't. It was Basil Flack.
Ooh, fight, fight!
Şuna yaptım.
It's a bold attack.
Alttaki neymiş? dört.
Was the minister a boot or the minister a flack?
At hangisi? bir.
Stop it, Peeves!
beş.
You'll get us in trouble.
Bu yedi olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
In trouble you will be, but you can't get Peeves to smack. She says it's a boot and he says it's a flack.
Bu adama çeviriyoruz bunu.
Peeves, enough! You'll get us all detention.
Kapıyı açabilmemiz lazım. Hoş bir teşekkür ederim.
And you're both wrong anyway.
Yayını tam ekran açtığın için önemli değil.
It was Hephaestus Gore.
It wasn't boot and it wasn't flack, but you're all in.
Ne demek? Bizde mesaj atan insan değerlidir ya. Dediğim gibi diğer yerlerde şu an yayın açmıyorum. O yüzden yayını böyle çevirebildim ama bir dahakine çevirebilir miyim? Şey yapman lazım. Ya
You can't imagine how inconvenient.
Kick ya da Twitch, ikisinden birinden gelmen lazım. Şu an o ikisine gitmeyi planlıyorum. Haberin olsun. Teşekkür ederim mesaj attığın için. Şimdi buraya gelelim. Çözülür ya, çözülür, hallederiz onu. İstediğin tam ekran olsun.
Here, behind you.
Burası arkanda. Burada boş bir koltuk var.
There is an open seat here.
İyi eğlenceler Doğukan. Teşekkür ederim demiş.
Hello, I am Nettie.
Merhaba, ben Nettie. Demek yeni öğrencisin.
So you are the new student.
Profesör Ronen ile tanıştın mı?
Have you met Professor Ronen yet?
İyi hatırlattın. Ben de kendim beğeneyim dur. Hım, başlayalım.
Shall we begin? <laughs> Welcome to year five of Charms.
Büyü sınıfının beşinci yılına hoş geldiniz. Bu büyücülük sanatı eğitiminde çok önemli bir yıl olacak, ancak böyle bir mücadelenin gerektirdiği tutku ve titizlikle ele alacağımıza eminim.
Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page five one seven.
Yetişebildiğim kadar okumaya çalışıyorum. Evet, şimdi herkes ders kitaplarının beşinci ve yedinci sayfalarını açsın.
But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms?
Ama başlamadan önce renk değiştirme ve büyüme büyüsü arasındaki farkı bana söyleyecek olan var mı?
Anyone?
Kimse yok mu?
Anyone?
Kimse yok mu?
Hmm? Ah, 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 ah. I am afraid it is too late to study now.
Korkarım artık çalışmak için çok geç.
Hmm. My, the summer months must have really taken a toll on you all.
Hmm, yaz ayları hepinizi çok yormuş olmalı.
<laughs> By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another.
Görünüşe bakılırsa hepiniz tatilinizi birbirinizin üzerinde Obliviate büyüsü pratiği yaparak geçirmişsiniz.
<laughs> uh, hmm. Do you even remember how to perform a basic summoning charm?
Bilmem ne büyüsü. Basit bir çağırma büyüsünün nasıl yapıldığını bile hatırlamıyor musunuz?
Hmm?
Ben bilmiyorum ki. Yeni geldim.
Hmm.
Well, it seems that we are in dire need of review.
Görünüşe göre ciddi bir gözden geçirme ihtiyacımız var. Herkes çiftlerine ayrılsın ve sınıfın karşı tarafında yerlerini alsın.
Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands.
Şimdi şu ders kitapları olduklarına inandığımız kör nesneler olarak kullanalım ve sırayla birbirinizin elinden alalım.
Only one book will be needed per partnership, Miss Dale.
Her ortalığın için sadece bir kitaba ihtiyacım var Bayan Dale.
Thank you. Get into place now.
Teşekkür ederim. Şimdilik yerine geç. İkinci kitap almaya geliyor. Teşekkürler. Bu arada her gün yayın açıyor musun? Her gün yayın açıyorum ama her gün aynı oyunu oynamamaya çalışıyorum. Her gün aynı oyunu oynuyorum. Oyun bitirmeden diğer oyuna geçmiyorum diyelim. Mouse'u doğru yönde tutup space'e basman lazım. Bu çağırma büyüsü. Mor olanlar mor kalkanları kırıyor bu arada.
Accio. That is not bad.
Bu hiç fena değil.
You are a swift learner.
Hızlı öğrenen birisin. Çok fazla potansiyel görüyorum ama unutmayın, potansiyel pratik olmadan hiçbir şeydir.
I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice.
Devam et. Bayan Onay'e rakip olabilirsin.
Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone.
Olalım hocam.
That's enough of that.
Çok iyi millet, bu kadar yeter.
Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air.
Hepinizin temel bilgileri öğrenmiş göründüğünüze ve havada son derece güzel olduğuna göre biraz temiz hava almak için dışarıda küçük bir gezinti yapabiliriz diye düşünüyordum. Arkamdan gelin.
After me.
Profilimde yayın çıkışı diğer kanallarıma bakabilirsin Doğukan. İnşallah bilgisayarım kaldırır ve donmadan kayıt alır. Ben de bunları YouTube'da paylaşırım. Herhangi bir ekipmanın görünümünü yağmaladığınız diğer temel ekipmanlara ve topladığınız benzersiz görünümlere benzeyecek şekilde ekipman menüsünden değişebilir. Bakarım. Giydiğiniz kıyafeti aynı şekilde görünmek zorunda değil. Sistem özellikleri nedir? üç bin altmış ekran kartı var. Oo, aleykümselam Deli Reis, hoş geldin.
Bütün köyü yakarım. Ondan sonra var ya köyde orta yerde kalırsın.
Köyü mü yakarsın? Oyunda mı?
He.
Şey diyeceğim. Daha yangın söndürme büyüsü öğrenmedim. Sonra gelsen. <laughs> i yedi on bir altı yüz H var. i yedi on birinci nesil yani. Ee, bir de ne olması lazım? on altı gigabayt RAM'im var ama daha otuz iki yapamadım. Aldım ama takmak nasip olmadı. Hoş geldin Deli Reis.
Niye para vermiyor?
Ah.
Abi hayır ya, laptopa iz bırakırsam şeyden çıkıyor.
I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree.
Aramıza Quidditch oyuncularının da katılacağından eminim. Olduğum gibi eğlencenin ustaları da el ele gittiğini her zaman bilirim öyle bir şey demiş.
Hmm? <laughs> So, what better than a bit of sport put our
Öylesi çağırma büyüsüyle hünerlerimi
Bak şimdi.
prowess with the summoning charm to the test, right?
test etmek için altyazı okuyorum bir saniye. Biraz spordan daha iyi ne olabilir değil mi?
<laughs> Hmm. Uh,
Video kaydı için sıkıntı çıkarmaması lazım. Oyun güçlü olduğu zaman biraz çıkarıyor. Efendim abi.
So why don't we have our newest student start us off?
Şimdi yanlış bilinen bir bilgiyi sana söyleyeyim.
Hmm? Eh?
Buyur.
Bak açık net söyleyeyim.
Eh?
İz bırakırsam diye bir şey yok. Kesinlikle.
Neredeyiz bırakırsın? Ha şeyde mi? Var abi ya.
Hani dedin ya garanti, garantiden çıkıyor diyorsun ya.
Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last
O garantiden çıkma diye bir kanun kaydı yok.
Şöyle içine değişiklik yapmak şeyden çıkma sebebi abi.
possible moment. Now, uh, think of this like
Ee,
Hayır.
gobstones, if you will, but instead of throwing the
zarar verirsem özellikle.
Hayır.
marbles out, you are...
Değil.
Öyle yazıyor.
That's it!
Ya bak beni dinle. Ben benim laptopum
Lan düşme.
Not to worry.
az çok biliyorum. Benim, söyledim mi sana? Söylemedim.
O zaman benimkine takalım diyeceğim de ben onu İstanbul'da bıraktım. Burada takamayacağımı düşündüğüm için.
Bak benim laptop ben de senin gibi düşünüyordum ilk başlarda.
Excellent control there.
Ben bu laptopu açtım. Bak
Splendid!
Lan çok çektim.
içine hard disk taktım.
Don't lose your composure.
RAM'ini taktım. Ne yaptım?
Evet.
Bir şey yapacaktım.
Very good. Points to Ravenclaw.
Uykudan kalktım. Uyku semesi tornavidayla şeyini sökeyim dedim.
But there's certainly no sport in playing without some friendly competition.
Bu bataryanın bağlantı kısmı var ya.
Miss Onai, would you care to give our new student a bit of...
Hızlan abi, hızlan, alt yazıları kaçırıyorum.
Come on up.
Dinliyorum.
Tamam anlatmıyorum lan vazgeçtim.
<laughs> Aman abim konuşuyorlar.
You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red.
Ha yok o değil ya. O şeyi değdirdim. Anakartı
Clear?
Tamam.
çatlattım. Bak kendi hatam.
Yes, sir.
Uyku semesi yaptım. Anakart çatlattım. Garantiye gönderdim. Anakartı komple değiştirdiler. Bana geri gönderdiler.
Abi o zaman seninkiler iyiymiş ya. Ben İstanbul'dakine veriyorum ya, bir de öyle bir şey var. Neyse belli olmaz.
There we go.
Dediğim gibi ben kıyamıyorum bilgisayarıma.
Accio.
Şimdi bak bu kıyıp kıyamamak değil. Bir şeyi kendin sökmediğin sürece öğrenemezsin.
Very good.
Watch.
Allah'tan tamirci olmayacağım. Bakarız abi, ona söz veremem.
Phew.
Bu tamirci olmakla alakalı değil ki.
Belli olmaz benim işim biliyorsun. Tamam tamam anladım ben seni. Şakasına dedim. Kızın topunu düşürürsem onun puanı gidecek efendim.
Oğlum bir,
Well done. Let us see this.
bir format, bir temizlik bin liranın üstüne çıkmış durumda.
Ne abi?
Bir format atmak, bir temizlik ya- hani bilgisayar temizliği, mermi bilmem ne bin liranın üstü.
Abi ben de o ücretsiz işte.
Ne kadar ücretsiz?
Abi ömürlük ücretsiz.
Accio.
O yüzden zaten dokunmuyorum laptopa.
A perfect score.
Benim Excalibur modeli olduğu için bunlarda bakım yapmak ücretsiz. Götürüyor, gönderiyorum ya da götürüyorum servise. Onlar yapıyor. Verdiğim kargocuya veya bıraktığım yerden almaya gidiyorum, o kadar.
Let us make this a bit more interesting, shall we?
Bunu biraz daha ilginç hale getirelim olur mu demiş.
Anladın? Bu model özel.
<laughs> I think we are well past interesting at this point.
Hatta internette WhatsApp sitesi şeyi var, numarası var.
I'll say.
Ee, Excalibur destek hattı.
Enough chatter. Focus now.
Bu kadar gevezelik yeter, şimdi odaklanın, buna ihtiyacınız olacak demiş.
You will need it. This round settles it all.
Bu tür her şeyi hak ediyor.
Be sharp.
Öyle bir açıyla çekmek lazım ki şimdi.
There we go.
İnşallah becerebilirim.
Ya sen o geçen günkü adamları beni şeyden atmış Discord'dan.
Kim?
Bu adamlar.
altmış mı?
He.
Niye atmışlar abi?
Excellent control.